Merhaba. Rüyada takvim görmek, kişinin zamanını doğru şekilde harcamasına ve önümüzdeki günlerde hiçbir şekilde umutsuz ve ümitsiz olmamamıza işaret eder. Kişi eğer takvim yapraklarını üst üste koparıp da indirdiğini görürse, burada Allah izin verirse sizin ömrünüzün uzadığını gösterir. Şayet rüyanızın içerisinde başka biri varsa, o başka kişi eğer takvim yapraklarını alıp kendisi istif ediyor ise elinde veya masada, o zaman rüyanın içerisinde görmüş olduğunuz kişiyi tanıyor iseniz onun ömrünün uzadığını gösterir. Sevgili arkadaşlar, takvimi alıp da astığınızı görürseniz, bu da Allah'ın izniyle yine o takvimi astığınızı gördüğünüzden dolayı bazı özel işlerinizde veya özel hayatınızda yapacağınız plan ve projenin tam zamanının geldiğini ve bunu canlandırmanız gerektiğini size işaret eder. Değerli arkadaşlar, eğer takvim yaprağının üzerinde oradaki rakamı hatırlıyor isek ve o rakam eğer tekli bir rakamsa, mesela bir örnek veriyorum, üç ise, tarih üçü gösteriyorsa, sizin üç gün veya üç hafta veya üç ay içerisinde bir dileğinizin gerçekleşeceğini veya beklediğiniz zamanın size yaklaştığını ve o tarihi gösterdiğini size işaret eder. Yine sevgili arkadaşlar, eğer çift rakam görürsek, mesela ayın on dördü takvimde, burada ayın on dördünü gördük. Burada da dikkat etmemiz gereken husus şu. biri dördün üzerine katarsak beş olur. dördü bile birin üzerine katarsak yine beş olur. Doğru mu? Şimdi küçük bir aydınlatma, bir anekdot size bu rüyada size ışık tutmaya çalışacağım. Burada bize beşinci ayı gösterdi. Evet. Fakat bu beşinci ayın içerisinde sizin Allah nasip ederse yine bir dileğinizle, bir muradınızla veya beklediğiniz bir haberle veya askıda olan bir işinizin çözümüyle alakalı bir gelişme elde edeceğinizi veya muradınızın gerçekleşeceğini size delalet eder.
Şöyle diyelim. Kişi o tarihte diyelim ki yirmi beşi gördü. Rakamda yirmi beşi gördünüz. O zaman ne yapmamız lazım? Yine öndeki rakam iki ile beşi toplayacağız veya beş ile ikiyi toplayacağız. Ne yaptı? Bize yediyi verdi. O zaman yedinci ayda Allah nasip ederse yine bize gelecek olan kendi yapmış olduğumuz dileklerle, arzularla veya özel hayatımızda yine beklediğimiz haber alacağımızı bize beyan eder. Ben size burada takvimle alakalı bilgi verirken rakamlarla alakalı da veriyorum. Mesela on dokuz rakamını gördünüz. Bunu neden sizle özel paylaşıyorum? En azından hem rüyanıza ışık tutmaya çalışacağım hem de ders mahiyetinde algılamanızı istiyorum değerli kardeşlerim. Ayın on dokuzu olursa ne olur? O zaman onuncu ayı bize gösterir. Peki onuncu ayda ne yapmamız lazım? Diyelim ki onuncu ayı geçmişiz. Biz de bu rüyayı on birinci ayda gördük diyelim. O zaman bize ne yapar? on hafta içinde, on hafta içinde Allah nasip ederse yine bizim muradımızla alakalı bazı gelişmeleri elde edeceğimizi bize beyan eder.